Takipçilerim merhaba. Bugün size menopozdan bahsetmek istiyorum. Menopoz çok önemli bir konu hepimiz için. Ben de şahsen 50 yaşındayım. Sizinle hemen hemen aynı durumdayım diyebilirim. Türkiye'de kadınların ortalama yaşam süresi 80 yıl. Ortalama 50 yaşında da kadınlarımızın menopoza girdiğini düşünürsek yaklaşık 30 yılı menopozda geçiriyoruz. Eğer menopozda ciddi tedbirler almazsak menopoz dönemini çok kötü geçirebiliriz. Hayat kalitemiz çok düşer. Örneğin menopoza giren kadınların yaklaşık %50'sinde, yani yarısında kemik erimesi oluyor. Kemik erimesi ve kas kaybına bağlı kırıklar, eklem sorunları, hareket kısıtlılığı, ciddi vücut ağrıları bütün hayat kalitenizi etkileyebilir. Menopozda hangi sorunları yaşıyoruz? Herhalde en çok yaşadığımız problemler sıcak basmaları, gece terlemeleri, moral bozukluğu, depresyon, halsizlik, değil mi? Sinirli olmak. Bunları menopozdaki kadınlarımız şikayet olarak yaşıyorlar. Bir de farkına varmadıkları problemler var. Bunlar yavaş gelişen süreçler. Örneğin kemik erimesi, kalp damar hastalıkları, cildimizdeki yaşlanma yine menopoz süresinde yaşadığımız problemler. Menopozdaki şikayetleri azaltmaya yönelik şu an için çok tartışmalı olsa da hala en geçerli tedavi şekli hormon replasman tedavisi dediğimiz östrojen ve progesteronun dışarıdan size ilaç olarak verilmesi. Menopoza girdiğiniz dönemde hormonları ilaç olarak almak istiyorsanız öncelikle hangi durumlarda bu ilaçların kullanılmaması gerektiğini bilmeniz gerekir. Eğer menopoz sonrası adet kanaması şeklinde kanamanız olduysa, meme kanseri, rahim kanseri gibi bir kanser hastalığınız varsa, daha önce bir emboli hastalığı geçirdiyseniz ya da kalp krizi geçirdiyseniz, yine kanama bozuklukları, pıhtılaşma bozuklukları varsa, ciddi karaciğer hastalığınız varsa ve bu ilaçlara karşı alerjiniz varsa Hormon ilaçlarını kullanmamanız gerekir. Eğer menopoz döneminde bir süre hormon tedavisi almak istiyorsanız hormon tedavisini menopozun başladığı vakit başlayın. Örneğin 65 yaşın üzerinde menopoz tedavisi için hormon ilaçlarını kullanmak uygun değil. Çünkü 65 yaş üzerinden sonra eğer hormon ilaçları kullanırsanız kalp krizi, emboli ve demans gibi problemler gelişebilir. Hormon kullanımının meme kanserine yol açtığı konusunda çok yaygın bir inanış var. Hormon ilaçlarının genel olarak 5 yıla kadar kullanımı güvenlidir. Ve bu 5 yıl içinde eğer düzenli meme kontrollerinizi yaptırırsanız menopozdaki diğer ilaç kullanmayan birine göre meme kanseri riskiniz artmaz. 45 yaş altında menopoza girdiğiniz vakit hormon ilaçlarını kullanmanız kalp damar hastalıklarını, kemik erimesini, cilt yaşlanmasını ve vajinal kuruluğu engelleyecektir. Son zamanlarda bitkisel östrojen kullanımı da gündemdedir. Fakat bitkisel östrojenlerin normal ilaçlara göre herhangi bir üstünlüğü olmadığı kanıtlanmıştır. Ayrıca bitkisel yiyeceklerde östrojen miktarı ve dozu ayarlanamadığı için yararları ya da zararları konusunda daha az bilgi sahibi olabiliriz. Peki menopoz döneminde hormon tedavisi almanızı engelleyecek bir hastalığınız varsa ne yapmanız gerekiyor? Bu durumda eğer çok sıcak basmanız varsa gece terlemeleri, halsizlik, uyku isteği ya da uykusuzluk, depresyon durumunda antidepresan ilaçlar bu şikayetlerinizi çok güzel giderir. Kahve, baharat, sigara, alkol de sıcak basmalarını, gece terlemelerini arttıracağı için bu tür alışkanlıkları bırakmanız da çok iyi olur. Yine aşırı kiloluysanız kilo vermeniz bu konuda size yine yardımcı olur. Yatak odanızı serin tutmanız, pamuklu kıyafetler ve pamuklu yatak malzemeleri yine sıcak basması, gece terlemelerinin tedavisinde size faydalı olacaktır. Kemik erimesinin olmaması için mutlaka dışarıdan D vitamini ve kalsiyum takviyesi almanız gerekir. Yine Ağrılı cinsel ilişki yaşayan menopozdaki kadınlar eğer ağızdan hormon ilaçları kullanamıyorlarsa genital bölgelerine östrojenli krem veya tablet uygulayabilirler. Bu östrojenli kremler genel olarak uygulanan bölgeye etkilidir. Yine günlük en az 40 dakika yapacağınız bir sporda sizi hem kemik erimesinden korur, hem kalp damar hastalıklarından korur, hem de moralinizi düzelterek menopoza bağlı depresyonun olmasını engelleyecektir. Bir sonraki videomda size menopoz döneminde beslenmenin ve yaşam tarzının nasıl olması gerektiğini anlatacağım. Hepiniz hoşça kalın.